Türkiye'nin sevilen ve saygı duyulan isimlerinden biri olarak tanınan İbrahim Tatlıses'in aslen nereli olduğunu biliyor muydunuz? Yıllardır Şanlıurfalı olarak tanıdığımız İmparator lakaplı Tatlıses'in aslında derin ve sürprizlere dolu geçmişini duyanlar gözlerine inanamıyor. İşte İbrahim Tatlıses'in hiç bilinmeyen asıl memleketi. Ancak videomuza geçmeden önce HAMSA adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İbrahim Tatlıses, 1 Ocak 1952 yılında çok çocuklu bir ailenin ferdi olarak dünyaya gelmişti. Asıl adı İbrahim Tatlı olan Tatlıses'in babası Ahmet Tatlı Arap kökenli, annesi Leyla ise Kürttür. Doğduğunda cezaevinde olan babasından ve fakirlikten dolayı eğitim öğretim hayatına hiç başlamayan Tatlıses, ailesinin geçimine ortak olmak için erken yaşta çalışma hayatına atılmış. Çocukluğunda ailesinin geçimine destek vermek adına sinemalarda su satarak para kazanmaya başlamış. Sinemada su sattığı günlerden birinde "Haydi buz gibi su" diye arka arkaya bağırınca içerideki adamlardan biri tarafından "Seni mi dinleyeceğiz" diyerek tokatlanmış Tatlıses. Bu tokat ailesine destek olmak adına çıktığı bu yolda darbe yiyen küçük İbrahim'i hırslandırmış. Zaman ilerledikçe farklı mesleklere atılan Tatlıses, şarkıcılıktan bir önce inşaatlarda soğuk demir ustalığı yapıyormuş. Yıllardır Şanlıurfalı olması ile Tatlıses'in aslında Urfalı olmadığı ortaya çıktı. İbrahim Tatlıses'in kardeşi Hüseyin Tatlı, büyük babalarının Irak'tan Urfa'ya geldiğini söyleyerek aslen Urfalı olmadıklarını açıklamıştı.